Merhaba sevgili izleyicilerim. Bugün size yine bir oyamı göstereceğim. Bu iki seferde yapılan bir oya modeli. Şimdi yapılışını göstermek istiyorum. Şimdi <clears throat> alt sırasını yapıyoruz. Bir tane örümcek yapıyorum ikili. Şöyle iki tane atlıyorum. Yine bir tane ikili örümcek. Yine batıyorum. Bir tane daha ikili örümcek yapıyorum. Şimdi böyle döndürüyorum. İkinci örümceğimin ortasına batıyorum. Sabitliyorum. Tekrar bir tane tek örümcek çekiyorum. İlk yaptığım örümceğin içine onu da sabitliyorum. Şöyle oluyor sevgili izleyicilerim. Şimdi örümceklerin içine sık iğne ile on iki tane dolduruyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Hemen diğer örümceğin de içine batıyorum. Bir katını bırakıyorum. iki, üç, dört, beş, altı. İlk örümceğimizi on iki doldurdum. İkinci örümceğimizi altı. Yine bir tane tekli örümcek yapıyorum. Ve hemen yine dönüyorum. on ikili yaptığım sık iğnenin içine batıp tekrar örümceğimin iki katına sık iğne ile sekiz veya on tane dolduruyorum. sekiz, dokuz, on. Şimdi yine altılı yaptığım örümceğim, sık iğneli yaptığım örümceğin yanına iniyorum. Oradan da <clears throat> altı tane daha sık iğne dolduruyorum. Tekrar aşağıdaki örümceğe batıyorum.
Ve bir tane tekli örümcek yapıyorum. Yine karşıya batıyorum. Alt sıram böyle oluyor. Bir tane daha göstereyim. Önce ikili örümcek yapıp batıyorum. Tekrar ikili örümcek. Yine karşıya batıyorum. Tekrar iki taneli örümcek yapıyorum. İki tane örümceğimi burayı sabitliyorum. Üçüncüsünü yaptığım zaman geriye dönüyorum. Örümceğin tepesine batıyorum. Tekrar tekli örümcek yapıyorum. Yine burayı sabitliyorum. Bir zincirle dönüyorum. Tekrar örümceğimin içine iki katını sık iğne ile dolduruyorum. on iki tane sık iğne dolduruyorum. Örümceğin iki katını ve karşıdaki örümceğe atlıyorum. Orada da altı tane sık iğne yapıyorum. Tekrar bir örümcek çekiyorum. Geriye dönüyorum. <clears throat> on iki tane sık iğnenin içine batıyorum. Tekrar tek yaptığım örümceği sık iğne ile sekiz veya on tane dolduruyorum. yedi, sekiz. Tekrar <clears throat> dibine batıyorum. Yine altı tane sık iğne. Yarım kalan örümceğimizi tamamlıyorum. Tekrar en alta batıyorum. Şimdi bir tek örümcekle hemen dibine batıyorum. Bu hep böyle devam ediyor. Alt sırası oyamızın devam ediyor. Şimdi üst ve son sırasını göstereceğim. Sizler için böyle hazırlamıştım. Alt sırası biraz oyalıyor. Üst sırası daha çabuk yapacaksınız. Şimdi örümcek çekiyorum. Tekrar hemen sık iğne yaptığım örümceğin dibine batıyorum. İki zincir, bir üstüne alıyorum. iki, üç, dört, beş tane zincirle hemen orasını dolduruyorum. Tekrar bir zincir, tekrar batıyorum sık iğnenin içine. Yine beş zincir. Bu sıram hep böyle devam ediyor.
Toplam dokuz tane çiçek yapıyorum üstüne. İkili trabzanla beş zincir çekip içine batıyorum. Yine bir zincir, sık iğneye batıyorum. üç, dört, beş. Sık iğne yaptığım yerlerin üstünü böyle geçiyorum. Yine bir zincir, iki, üç, dört, beş diyorum ve küçük bir örümcekle hemen karşı sık iğneye atlıyorum. Şimdi yine bunu da göstereyim. Yine iki zincir, hemen trabzan yapıp beş zincirle içine batıyorum. iki zincir, iki, üç, beş, bir zincir arada ikili trabzan. Böyle oyamı devam ediyorum sevgili izleyicilerim. Böyle yapıyorum. Toplam dokuz tane bu tırtıklardan olacak. Şimdi bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Bizi izlemeye devam edin. İyi akşamlar.